Ford Courier servis bakım uyarısı sıfırlama. Aracın bakımı geldiği zaman ekranda sağ alt köşede gösterildiği gibi motor yağını değiştirin uyarısı veriyor. Kontağı açtığımız zaman bunu vermiyor. Şu şekilde vermiyor. Aynı zamanda bunu ekranda da görebiliriz. Motor yağı değiştirme servis gerekli diyor. Nasıl yapacağız? Kontağı kapatıyoruz. Fren pedalına basıyoruz sonuna kadar. Gaz pedalına da basıyoruz sonuna kadar. Kontağı açıyoruz. Yaklaşık bir 30 saniye kadar bekleyeceğiz. Beklemeye devam ediyoruz. Evet, yaklaşık bir 30 saniye oldu. Kontağı kapatıyoruz. Ayağımızı fren pedalından ve gaz pedalından çekmiyoruz yalnız. Bu şekilde tekrar bir 30 saniye kadar bekliyoruz. Fren ve gaz pedalları şu anda basılı. 30 saniye daha bekliyoruz. Yaklaşık 30 saniye oldu. Ayağımızı pedallardan alıyoruz. Kontağı açıyoruz. Aracı çalıştırıyoruz ve bakım uyarısı sıfırlandı.